Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün oldukça farklı bir konuyla karşınızdayım. Bugün internetteki en iyi 8 ücretsiz eğitim platformuna hep birlikte göz atacağız. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan birçoğumuzun işine yarayacağına inandığım bu platformların neler olduğunu hep birlikte daha yakından bakalım. İlk platformumuz TedEd. TEDx konuşmalarını duymayan olduğunu sanmıyorum. TedEd platformuna ait ancak fazla bilinmeyen bir diğer platform ise bir YouTube kanalı olan TEDEd'tir. Özellikle ilginç sorulara cevap veren eğitici video içeriklerle ön plana çıkan TedEd kanalının orijinal hali İngilizce olsa da hem Türkçe altyazılar hem de orijinali Türkçe olan videolar sayesinde kanaldaki içerikler rahatça anlaşılabilmektedir. Psikolojiden sağlığa, yazılımdan spora kadar birçok konuda kimsenin aklına gelmeyen konularla ilgili videoların bulunduğu TedEd kanalı özellikle daha ufak ve genç yaş aralıklarını bilimi sevdirmeye ve bilimi yönlendirmeye amaç edinmiş bir platformdur. TED kanalı bunu yaparken de birçok harika ve birbirinden güzel animasyonlar kullanmaktadır. Mutlaka bir göz atmanızı öneririm. Diğer platformumuz Forvo. Forvo web versiyonu ücretsiz olan bir telaffuz sözlüğüdür. Bunun eğitimle ne ilgisi var diye düşünebilirsiniz. Ancak aslında ne kadar çok şeyin telaffuzunu tam olarak emin olmadan yaptığımızı düşündüğümüzde Forvo'nun ne kadar anlamlı ve bir o kadar da gerekli bir platform olduğunu anlıyoruz. Forvo üzerinde Türkçe veya yabancı bir kelimeyi yazarak o kelimenin kendi dilinde nasıl telaffuz edildiğini öğrenmemiz mümkün. Bunların dışında Forvo platformunda biz de yazar olabilir ve Türkçedeki bazı kelimelerin doğru telaffuzlarını platforma ekleyebiliriz. Böylece yabancılara, turistlere veya Türkiye'de yaşayan ve Türkçe öğrenmek isteyenlere yardımcı olmuş oluruz. Eğer daha önce Forvo platformunu hiç duymadıysanız Forvo'ya mutlaka bir göz atmanızı öneririm. Sıradaki platformumuz ise bir Alman stüdyosu olan Kruzgesagt. Kruzgesagt esasında YouTube kanalından öte bir animasyon stüdyosu. Dediğim gibi Alman bir yapımcıya ait. Ancak son yıllarda aynı isimdeki YouTube kanalına yükledikleri eğitici videolarla tanınmışlar. Kruzgesagt kanalının en büyük özelliği oldukça ilginç bilim konuları ile ilgili öğretici ve eğitici animasyon videolar yapmasının dışında muhteşem ötesi minimalist animasyonlar yaparak anlattığı içeriği cezbedici kılmasıdır. Eğer YouTube'u sıkça kullanıyorsanız bu kanala bir göz atın derim. Zaten abone sayısı da kanalın ne kadar popüler olduğunu gösteriyor bizlere. Medium platformuna eğer Google'da arama yaptıysanız mutlaka birkaç kere denk gelmişsinizdir. Normalde Google aramaları sırasında sıradan bir web sitesi gibi görünse de aslında Medium dünyanın en popüler blog platformlarından bir tanesidir.
Medium'u bu kadar popüler ve çekici kılan şey ise alanında uzman birçok kişinin Medium aracılığıyla yazılarını internet üzerinden herkese sunmalarıdır. Medium'un orijinal hali tamamen İngilizce bir web sitesinden ibaret olsa da yine tamamen Türkçe yayın yapan bir versiyonu da Türkiye için bulunmaktadır. Sadece bir mail adresiyle sizlerin de katılabileceği bir platform olan Medium ayrıca bizlere de yazdıklarımızı tıpkı bir blog tutar gibi paylaşma imkanı sunmaktadır. Bunun yanı sıra Medium'u özel kılan bir başka şey ise Medium'daki içeriklerin oldukça bilgilendirici, yani kablosuz sayılabilecek içerikler olmasından kaynaklanmaktadır. Ücretli abonelik versiyonunda bulunan Medium, internet çöplüğünde bir inci gibi bizleri beklemektedir. Mutlaka Medium'a bir göz atın derim. Code.org tamamen ücretsiz olan ve çocuklar ile gençlere yazılım ve kodlamayı sevdirmeye amaçlayan ücretsiz bir platformdur. Code.org platformu kar amacı gütmediği için bazı eksiklikleri yok değil. Bunlar arasında bazı eğitimlerin henüz Türkçe dile çevrilmemiş olması dikkat çekmekte. Code.org üzerinde özellikle ortaokul ve lise seviyesindeki öğrenciler için mobil uygulama geliştirme, web projelerini geliştirme ve hatta oyun geliştirme gibi gençlerin çok hoşuna gidecek eğitimler bulunmakta. Tek yapmanız gereken bir Google hesabıyla siteye ücretsiz olarak üye olmak ve ardından ise istediğiniz bir eğitimi seçerek kodlamayı öğrenmeye başlamak. Eğer kodlamaya ilgi duyan bu yaş aralığında çocuğunuz, akrabanız veya kardeşiniz varsa veya kendiniz bu yaştaysanız Code.org mutlaka kullanmanız gereken bir platform olarak yerini almakta. Sıradaki platformumuz Sololearn. Sololearn daha çok yetişkinlere hitap eden ancak gençlerin de rahatlıkla kodlama becerilerini geliştirebileceği muhteşem bir platform. Tamamen ücretsiz olan platforma sadece bir e-posta adresiyle üye olduktan sonra HTML, CSS, JavaScript, PHP, Java, Python, C++, C Sharp, C, SQL, makine öğrenmesi, veri bilimi, Angular, React ve jQuery gibi programlama dillerini konular ve quizler eşliğinde hızlıca öğrenebilirsiniz. Platformun tek dezavantajı İngilizce olması. Ancak Google Chrome web tarayıcısının sayfa çeviri özelliği sayesinde her şeyi noktasına virgülüne kadar anlayabilirsiniz. SoloLearn'e web sitesini ziyaret etmenizi şiddetle tavsiye ederim. Khan Academy, Salman Khan tarafından herkese her yerde dünya standartlarında bedelsiz eğitim şiarıyla kurulan ve tamamen ücretsiz bir eğitim ve öğretim platformudur. Dünyada şu an 41 dilde ve Türkçe'de aktif olan Khan Academy sayesinde bugüne kadar 400 milyon kişi ders almıştır. Ve her yıl bu rakama 100 milyon yeni kişi eklenmeye devam etmektedir. Khan Academy içerisinde Gönüllüler ve öğretmenler tarafından oluşturulmuş on binlerce video içerik yer almaktadır. Khan Academy Türkiye'de ise 10.000'in üzerinde video eğitim içeriği bulunmaktadır. Khan Academy her ne kadar daha çok öğrenim çağındaki gençlere hitap etse de platformda yetişkinlerin de yararlanabileceği yüzlerce içerik bulunmaktadır. Son platformumuz ise WikiHow. 2005 yılından beri var olan ve giderek büyüyen bir nasıl yapılır platformu olan WikiHow, gönüllüler tarafından en detaylı biçimde bir şeyin nasıl yapılacağına dair aklınızdaki tüm soruları gidermek için oluşturulmuş bir web sitesidir. WikiHow'ın orijinal hali İngilizce olsa da sağ alt köşede çevrilen diller arasında Türkçenin olduğunu da görmek bizim için oldukça güzel. WikiHow gayelerinden biri de alanındaki uzman kişilerin yazıları ve kontrolleriyle internetteki devasa bilgi kirliliğine son verebilen bir platforma dönüşmüş olmaktır. Eğer daha önce bu platformu duymadıysanız WikiHow'a mutlaka bir göz atın derim. Mutlaka kendinize göre bir şeyler bulacaksınız. İnternet aleminin en iyi 8 ücretsiz eğitim platformuna değinmeye çalıştığım bu videomun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma destek olmak için abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda yeniden görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.